Sıdıka, nerede kaldın kız sabah beridir? Kırk türlü yalan uydurdum babana.
Ne yapalım anne? Ancak on yedi kırk beş yoğurt matinesine yetişebildik.
Ay, kız bana bak. Nasıl güzel miydi yoğurtlar ha? Ne gördünüz, hangi film?
Hani var ya bütün Oscar'ları alan İngiliz Hasta diye bir film, ona gittik.
İyi, ay isabet olmuş kız. Bana bak, ben de babangile Zehra'yla hastane ziyaretine gittiler dedim. Ha? Yani böyle yemin etsem başım ağrımaz. <laughs>
Sıdıka!
Ay niye?
Sıdıkoş!
Efendim baba geldi.
<laughs> Gel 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 bakayım gel. Babasının koyun gözlü yavrusu. Nice senelere kuzucuğum. Nice senelere yavrum.
Ben de bir baba...
<laughs> Ben de isterim. Gel kız gel. İyi ki doğdun Sıdıka, öp bakayım. <laughs>
Ay yapmayın böyle şeyler, ben hiç alışık değilim ya. Ne bu böyle margarin reklamı aileleri gibi? Ya bünyem bu kadar şefkati kaldırmaz.
Sıdıka bak bak sana ne dinleteceğiz ha?
Ne dinleteceğim?
Dur şimdi dur bak.
Bas bas bas. Aman da aman.
Ya.
Babasının düğme
Seni seni.
Bak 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 bak.
Bu ne şimdi ya?
He, hatırlamazsın tabii Asma. Daha bebektin sen o zamanlar. Büyüyünce dinlersin diye sesini teybe kaydettiydik.
Ay inanmıyorum.
Adam bulmuş bu sabah bantı.
Ya annem.
Aşk olsun ya Zekeriya, hani ben gelmeden teyp açılmayacaktı ha?
Ee, oğlun açtı. Kızım sokma şunu ağzına ya, çek.
Çenesi düşük karı.
E, e, o kaka kaka kaka.
Bak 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 ne diyor bak.
Tekrar et yavrum, kaka.
Dur bir dakika susun.
Bak bak bu da benim sesim.
Bu çatlıyor o zaman kıskançlıktan Sıdıka. Tabii üstüne kardeş geldi ya, pabucu dama atıldı. B B B B B B iki çift laf ettirmiyordu sana. <laughs>
Kim çatlıyordu be?
Sen ya. Kaka. Kız çek dedim sana, çek dedim.
Aa, ne bağırıyorsun Zekeriya el kadar çocuğa?
Sen karışma lan.
Ne demek karışma? Anasıyım ben be. Deli. Ağlama sen de şurada. Aa, tımarhaneye döndü ev.
Ay, ya kızım bırak onu.
Yeter.
Eşşoğlu eşek bak şimdi.
Allah babası kılıklı.
Bir...
Gerisini dinlemesek de olur. Yani bundan sonra babanız böyle içki şişesini büfenin camına attı. Büfenin camı kırıldı.
Ee, yok ya. Şey, e, vazo, va, vazoya attım, şişe değil.
Aman her neyse yani Zekeriya. Neyse. Şimdi bakalım Sıdıka Saka'ya herkes ne hediye almış onu görelim hadi.
Aa, evet.
Pirinç, pirinç.
Ha.
Önce ben, önce ben. <laughs> Bakalım neymiş?
Ay abi hiç gerek yoktu ya, niye zahmet etti?
Söylemem.
Dur bakalım. Parfüm. <laughs> De abi. Baksana bir yanlışlık olmuş. Yani bunun üstünde formen yazıyor. Yani bu bir erkek parfümü.
Ee, ya bir yanlışlık olmuş evet ya. Hay Allah. Ambalajı da yırtıldı. Şimdi geri de almazlar bunu ya. Ama sen nasıl olsa pek dışarı çıkmıyorsun Sıdıka. Yani evde gündelik hayatında kullanıver. Hem kim ne duyacak da erkek kokusu olduğunu anlayacak kız. Ee, ara sıra ben de sıkılırım artık Sıdıka. Ha?
Ne diyeyim? Çok teşekkür ederim abicim. E, güle güle kullanalım. <laughs> Ha?
Sıdıka.
Ha?
Bak burada ne var?
Sen de mi baba?
Ya.
Ay.
Bak ben sana ne aldım.
Ay çok güzel.
Ya aç bakalım aç. Ya. Gördün mü? Gördün mü neymiş? Ya tavla. Hı? Halis kayın ağacından. Pulları da meşe. Pastadan sonra bir beş atarız ha.
Ya çok hoş bir sürpriz oldu baba.
Evet.
Ben de hep böyle meşe ağacından pulları olan bir tavlam olsun isterdim.
Oldu işte. Yemekten sonra alırsın koltuğunun altına, gidersin odana, koyarsın çeyiz sandığına. <laughs>
Evet baba.
Gelelim benimkine.
Sen de mi aldın?
Tabii. Ben de bir defter aldım kızıma.
Ah.
Bak hususi şeylerini yazarsın. Böyle yazı yazarsın, not alırsın. Ne bileyim sonra saklarsın onları. Hem şifresi de var.
Bakayım.
Aç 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 aç.
Çok teşekkür ederim anne.
Ah.
Nasıl bir defter? Ay pembe mi?
Ah ah pembe pembe. Aa, aferin kız, aferin.
Ay çok güzel anne, çok teşekkür ederim. En makbule geçen hediyem de bu oldu doğrusu.
Hadi hadi sen şimdi git mutfağa pastayı getir de keselim.
Ne?
Hadi hadi.
Bir de pasta mı aldınız?
Oo, neler var neler ya.
Harikasınız ya.
Koş koş koş. Kız Safiye.
Ah, ah.
Şşt, kaç şimdi o defterin şifresi?
yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı.
Kaç dedin anne, kaç?
Sus!
yüz yirmi.
Sen karışma, sana ne? O hususi bir defter bir defa. Ne oluyor sana öyle?
Geldim.
Hey ya!
Aa!
Doğdun.
<laughs>
Ya.
<laughs> Yak yak mumları.
Ne oluyor şimdi sana ha?
Ne?
Anne!
Pastayla rakı mı içeceksin?
E sana ne canım, Allah Allah, kızımın doğum gününde rakı da içelim, pasta da yiyelim
Ya anne, a- a- albüme bakalım mı?
Aman bak hadi bak, öf kafa şişiriyor.
ya, Allah Allah. Yani karışmasan rahat etmezsin ya.
Ayyaşsın sen, ayyaş.
Bak ayyaş deme kocaya. Kızın doğum gününde Allah.
Ayyaş deme kocaya yemiş. Bir dahaki seneye doğum gününde herhalde ispirto içeceksin yani.
Sana ne, İspirto da içerim, kolonya da içerim. Seni ne ilgilendiriyor?
Ya seni ne ilgilendiriyor?
Kızımın doğum günü. Allah, bak ne güzel yandı.
Sen düzgünce bir Safiye de bakalım bana diyebilecek misin o peltek dilinle?
Şu günün tadını çıkar birazcık ya. Yüz bin senedir söylüyorum Safiye diye. Ne oluyor, ne anlıyorsun ki?
Dut kılıklı, dut kılıklı.
Sen kara tut.
Ciğer suratlı.
Dalak.